6 yaşında bir çocuk kanser hastası. Annesi de cezaevinde terör örgütüne üye olduğu gerekçesiyle 6 yıl 3 ay kesinleşmiş hapis cezası var. Ve Yargıtay'ın onaması üzerine cezaevine konuluyor. Şimdi birçok insan da bununla ilgili kampanya yapıyor. Ya annesinden ayırmayalım, bu cezayı erteleyelim, çocuk her an hayatını kaybedebilir. Babası da zaten hastanede vakit geçiriyor. Üstelik bu terör örgütü üyeliğiyle ilgili cezalar, yani o başka bir tartışma konusu ama gerçekten insanların canını yakar derecede. Anladığım kadarıyla FETÖ'den ceza almış bir isimden bahsediyoruz. Bülent Arınç diyor ki vicdan sahipleri hatırlayacaktır. Kemik kanseriyle mücadele eden 8 yaşındaki Ahmet Burhan Ataç Mayıs 2020'de hayatını kaybetmişti. Son isteği cezaevinde olan babasını bir kez görebilmekte olmadı. Şimdi aynı durumda bir başka çocuğumuz daha var. Yusuf Kerim Sayın. Durumu çok ciddi. Ey vicdan sahipleri, gelin aynı sonu Yusuf Kerim ve annesine reva görmeyin diye bir çağrıda bulunuyor. Deva Partisi Milletvekili Mustafa Yeneroğlu'nun benzer bir çağrısı var. Sivil toplum örgütlerinden benzer çağrılar var. En fazla bu işle ilgilenen bütün insan hakları olaylarında olduğu gibi Ömer Faruk Gergerlioğlu isimlerden birisi. HDP milletvekili, o da karşımızda. Hoş geldiniz Sayın Gergerlioğlu.
Hoş bulduk efendim.
Yani zaman azalıyor gibi böyle büyük bir kampanya var. İlgilenmiyor mu Adalet Bakanlığı bu işte veya yargı kurumları? Bilmiyorum nasıl bir çözüm bulunabilir? Çocuk oraya götürmek mümkün değil anladığım. Kanser hastalığı da ciddi ve ilerlemiş bir vaziyette. Anneyi çocuğun yanına götürmek gerekiyor ama niye olamıyor ya? Bu dünyanın sonu mu anlaşılır gibi değil doğrusu ama bilmiyorum, ne dersiniz?
Maalesef. Hassasiyetiniz için teşekkür ederim Sayın Oğhan.
Estağfurullah.
Çünkü olay kimlikler üstü, siyasetler üstü, düşünceler üstü tam bir insani vicdani. Ve halen çözülemiyor. Ya ben sorarım tüm insanlığa, tüm Türkiye toplumuna, 84 milyona sorarım. Ya yasalar insanlar için değil midir? Yasalar anneler, çocuklar için değil midir? Hani niye onları böyle çaresiz bir halde? Adalet Bakanı niye halen harekete geçmiyor? Haftalardır feryat ediyoruz. Son derece dramatik bir durum var. Birçok siyasi parti genel başkanı da feryat ediyor. Grup toplantılarında bahsediyor. Ve halen bir çözüm yok. Şimdi bakın
Çok zor mu Sayın Gergerlioğlu? Bunu yapmak çok zor bir şey mi yani? Biz çünkü
çok zor değil. Çok zor değil, yolu bulunabilir. Bakın Vural Avarpaşa 85 yaşında büyük bir haksızlıkla, zulümle Alzheimer hastası iken cezaevinde hayatını kaybetti ve ölüme terk edildi.
Ölüme terk edildi yani, çok açık.
Büyük bir zulümdü, haksızlıktı. Ve daha sonra Adalet Bakanı ne yapacağını bilemeden Daha doğrusu Cumhurbaşkanı'nı kurtarmak için, çünkü Cumhurbaşkanı'nın af yetkisi vardı, hemen açıklamalar yaptı ve 1-2 hafta içinde bir genelge yayınladı. Hasta mahpuslarla ilgili işler hızlansın dedi. Bakın 1-2 hafta için. Şimdi 6 yaşında bir çocuğumuz var. Bu çocuğun kanseri çok hızlı ilerleyen bir kanser. Ewing sarkom ve zaten teşhis edildiğinde 4. evrede teşhis ediliyor. Maalesef geç kalınıyor. Ve bu arada da annenin 6 yıl 3 aylık bir cezası var. İşte zamanında Bank Asya'ya 1034 lira para yatırmaktan, bir yurdun müdüreliğini yapmakta örgüt üyesi diye damgalanmış ve bu cezayı yemiş. Tam aile büyük bir şok yaşamış ve Tıp Fakültesi'ne çocuklarını yatırmış, tek çocukları bu. Yatırmış, büyük bir stres, travma yaşarken bu ceza kullanıyor. Aile ne yapacağını bilemiyor. İnfaz erteleme verildi çünkü doktorlar diyor ki %20 yaşama, %20 yaşama şansı var. Ve bu çocuğumuz için çok acele edilmesi gerekiyor. Şimdi anne erteleme başvurusuna olumsuz cevap alıyor. Ve maalesef büyük bir şekilde çocuk hastanedeyken cezaevine gidiyor. Baba işini bırakıyor. Çocuğun başına geliyor. Bakın anne cezaevinde. Çocuk ağır bir hastalıkla pençeleşiyor. Baba işini bırakıyor, çocuğun başına geliyor. Bir aile yaşamı. Ve baba bize ulaştı. Biz olaya müdahil olduk. Duyurmaya çalıştık. Hastaneyle konuştum, tüm yetkililerle konuşmaya çalıştım. Doktorlarla konuştuğum zaman Yavuz Bey, yani gerçekten dediler ki bu kadar hızlı ilerleyen bir kanser görmedim. Mikroskop altında incelerken bile kanserin ilerleyişini görüyoruz, proliferasyonunu görüyoruz dediler. Anne 6 yıl 3 ay almış, 4-5 yıl sonra çıkacak. Ve çocuğun o kadar bir yaşam ömrü yok. Allah yani bilemiyoruz ama aylarla sınırlı bir yaşamı var. Peki, hızlıca bir infaz erteleme verilmesi lazım. Yani Allah dilim tutmuyor ama bu çocuk annesi başındayken hayatını kaybetsin en azından. Bakın çok net bir şey söylüyorum. Ama yani doktorlar en fazla %20 hayat hakkı veriyorlar.
Çok çok ağır tabii. Yani ben Adalet Bakanlığı'nı merak ediyorum Sayın Gergerlioğlu. Var mı bir ışık, var mı? Yani vaktimiz de çok daraldı ama.
Şimdi efendim bakın genelge hazırlayan Adalet Bakanlığı'na ben şunu söyledim.
Bu konuları iyi biliyoruz. Hasta mahpuslarla ilgili çok farklı durumlar var. Çocuklu anneler var, hamile kadınlar var, birçok husus var. Şimdi bu yasa hazırlanırken ben zaten itiraz etmiştim. 2020 yılının Nisan'ında mahpusların hasta eşleri veya hasta çocuklarında adli veya siyasi ayrımı yapan bir yasa çıkarıldı. Ben o zaman dedim ki bakın ileride bu tür dramatik vakalar olur. Çok yanlış yaparsınız.
Tam da o oldu herhalde Ömer Faruk Gergerlioğlu.
Sonra ne oldu? Ahmet Burhan Ataç maalesef babasız hayatını kaybetti.
Hayatım.
Babası cezaevindeydi. Selman Çalışkan 6 yaşında yine beyin kanseri bir çocuktu. O da babası cezaevinden çıkamadan hayatını kaybetti ki o babalar çocukların yanında olmalıydı. Şimdi de bu anne çocuğunun yanında değil. Anne cezaevinde ve her saniye aklımda diyor çocuğum. Sürekli ağlıyorum diyor.
Doğal olarak.
Yani baba perişan, işini bırakmış çocuğun başında. Çocuk 22 kilo olarak girmiş cezaevine, 17 kiloya düşmüş ve maalesef bakın ilk kür kemoterapiyi aldıktan sonra hastalık ilerledi. Şimdi iki kür tedavi aldı, durumu iyi değil. Anayasa Mahkemesi'ne başvuruldu, halen cevap yok. Burada programınız aracılığıyla duyurayım. Adalet Bakanı 1-2 hafta içinde genelge yayınlayabilen Adalet Bakanı hazır 7. yargı paketi meclise geliyor bakın.
Evet.
Bu yargı paketi hasta mahpuslarla ilgili bir madde koysun.
Bir cümle ne olur? Hı hı.
Mahpusların ağır hasta yakınları veya eşlerinde ayrım yapmasın. Adli siyasi ayrımı yapmasın. Adli mahpussa bu çocuk annesini...
Ya acı, acı, acı aynı acı. Yani bunu umarım Adalet Bakanı da duyar. Çok da duyarlı bir yaklaşım ve empati kurmasından başka talep edecek bir şey de yok ortada. Empati kurmasını yetkililerin beklemek lazım herhalde burada. Sayın Gergerlioğlu çok teşekkürler. Umarız annesine kavuşur bu yavrucak. Umarız hastalıkla mücadelesini de kazanır tabii. Yani bu arada onu da söylemiş olalım. Kolay olmasa bile.
Yani son bir iki cümleyle söyleyeyim.
Bir cümle ne olur buyurun.
Hastalıkla mücadelesini inşallah kazanır. Herkes seferber olmuş durumda. Aman annesiyle bir ziyaret esnasında buluştuğu andaki şu ekrandaki mutlu yüzü sürekli kalıcı olsun istiyoruz. Annesi de onun yanına kalıcı olarak gelsin ama bu çok basit aslında Yavuz Bey.
Evet.
Yani Adalet Bakanı bir an evvel harekete geçsin ve mahpusların hasta yakınları ile ilgili bu ayrımcı maddeyi değiştirsin.
Düzenlemeyi değiştirsin. Yani o da O da elinde fırsat var. Bugün Bakanlar Kurulu'nda konuşulacak herhalde 7. yargı paketi. Oraya çok rahat yerleştirilebilir. Çok teşekkürler katıldığınız için, değerlendirmeler için eksik olmayın. Ömer Faruk Gergerlioğlu. Yani mensup olduğu siyasi parti HDP, şu anda uğraştığı mesele bambaşka. Aslında herkes o acıyı kendi içinde hissetse buna çok böyle ne diyelim insani bir çözüm bulabilir. Bugün de gerçekten Bakanlar Kurulu'nda bu görüşülecek. Umarım orada bir sonuç elde edilebilir.